Çocuklarıma. Diyelim ıslık çalacaksın ıslık. Sen ıslık çalınca ne ıslık çalıyor diye şaşacak herkes. Kimse çalamamalı senin gibi güzel. Örneğin kıyıya çarpan dalgaları sayacaksın. Senden önce kimse saymamış olmalı, senin saydığın gibi doğru ve güzel, hem dalgaları hem saymasını severek. De ki sinek avlıyorsun sinek. En usta sinek avcısı olmalısın. Dünya Sinek Avcıları örgütünde yerin başta. Örgüt yoksa seninle başlamalı. Diyelim zindana düştün, bir ip al. Görmediğin yıldızları diz ipe bir bir. Sonra yıldızlardan kolyeyi düşlemindeki sevgilinin boynuna geçir. Say ki hiçbir işin yok da düşünüyorsun. Düşün düşünebildiğince üç boyutlu. Amma da düşünüyor diye şaşsın herkes. Sanki senden önce düşünen hiç olmamış. Dalga mı geçiyor, düşler mi kuruyorsun? Öyle sonsuz, sınırsız düşler kur ki çocuğum. Düşlerini somsomut görüp şaşsınlar. Böyle bir dalgacı daha dünyaya gelmemiş desinler. Dünyada yapılmamış işler çoktur çocuğum. Derlerse ki bu işler bir şeye yaramaz, de ki bütün işe yarayanlar işe yaramaz sanılanlardan çıkar.